Merhaba arkadaşlar Joker Gaming'in e, Gangster Vegas'tan yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Nmem ne yapalım bugün? Çekil lan. Bu çabuk oyun diyorum ama Onlara en son bakarız bir ara. Az önce şurada P Bugün yarı yarış demişim görev yapacağız. Ne görevi bilmiyorum. Adamdaki karizmaya bak ya. Tam joker olacak tip lan. Sıcak teklif. Ne? Sevişeceğiz mi? Al oğlum inşallah. İnşallah çıkar lan. Aç. Araba çıktı lan. Bir daha açacağım param var ne de olsa. Aa! Lan düzgün bir şey çıksın lan. Para bitti. Tamam madem görev yapıyoruz. Başla Vera'nın talimatlarını takip et. Hmm. Sat. Ee, nereye basacağım? Aa para veriyor. Para veriyor. Güzel. Seyahat. Oha. Jason, Benimle buluş. Tamam. 62 metre ötte ötte ötte. Hadi joker. Kulaklara a atlayamadı. Geri gelecek joker. Hadi koş koş. Nereye gide Nereye gideceğiz oğlum dur. Ömre buluş dedi de yer vermedi. Yer siktir git reklam istemiyorum. Başla. Ha. oy sandıklarını patlatma. İyiymiş. Kırmadan konuşurken arabayla dolaşalım. Tamam, yani Action? No, no. I'm going to arrange a sit down. We'll hash out some things. I'm going to vouch for you. And then things will go back to normal. And what's normal? You stay out of his way until he gets tired of playing by the rules. No, Sigui de Until he takes control of this entire city. dude. Is that the Vegas you want? Frank tried to ruin the one good thing I had going for me. My fight. Thought he could walk right in and just take. I've known guys like Frank my whole life. Back in Boston, there was a jerk-off just like him thought loyalty was a one-way <grid> Sure, he'll play nice while it's in his interest. But the next thing you know, your brother's dead. And you're buying an a one-way ticket to Las Vegas just to keep your fingers. I'm done taking shit from the Franks' of the world. It's <grim> time for Frank Valiano to stop playing by our rules. Easier said than done, kid. Frank's got friends, like Winston Goodman. And that's where we start. Allah! Al işte. Ya çekil sikil git. Anneannenin amına koyayım polis. Al. <laughs> Korkudan yanlara falan da gidemiyoruz lan. İşte Sürpriz kulübüne gitti ya. Eee şuraya işte. ne yazıyor lan orada? <laughs> On Nation. Öyle zenci bir tane adam var. Onlar el bombası lan zannadım. Dört tane politik ilanı sik diyor bana. Arabayla gidip gelirim oraya ben. Araba vardır şurada her türlü. Aha. Aha. shit

Sen kimsin lan? Uf, araba çıktı içinden. Can almam lazım bir dakika. He <laughs> he. <laughs> ya sikeceğim reklamın amına. <laughs> lazım olduğu yerde ekran doldururum. Motora bir şey olursa alacağım ara çıkaracağım arabaları. Ne <laughs> yakın varmış şurada. <laughs> arabaları üstüne doğru bırakacağım. Arabayı. <laughs> ananı sikim taksi ananı. Öldüm lan. Öldüm lan. Ücretsiz dirilme diyor. Ücretsiz dirilmeyi yapacağım. Bekleyin. Devam ediyoruz. Kapatsana. İlk önce şu uzaktan adamları öldüreceğim. Şuna şöyle şöyle. I Oradan geçen otobüsün de annesini sikeyim ben. Geri lan. Tam yeri öğrendim. the room but there's a solution Ananı ırzını sikeyim senin ben. Ayağa kalk sana. <laughs> Güzel. Hadi gidelim. Ya ananı sikim ben böyle yol anasını sikim ya. Ya bırakın ben size bir şey mi yaptım? Sadece birinizin arabasını patlattım. 2-3 kişiyi öldürdüm. Bu kadar. Lan onlar niye yıkılmıyor? Hırzını sikim bırak beni.

Ama to get my hands on original 45 demo from gibi vurdum. Biz gidiyoruz. İşte getada <laughs> ee, böyle araba sürmem ama ben.

Oy oy. Ha. Öp vurdum. Kapat. Tamam, güzel. Şimdi araba satıp ki kapat lan. Araba satıp şey yapacağız, bitireceğiz. Dur dur. Ben arabayı bulduk. Çekilin. Çekil. Dehşet güzel araba ya. Abo. o Bu kadar. 270 bin G. Ne kadarımız oldu lan? Bir para miktarına bakıp videoyu bitirelim. 317 317.500 gibi bir şey galiba. Tam anlamadım ama. Evet arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar. Hoşçakalın.